İYİ Parti Edirne İl Başkanı Ekrem Demir, buğday fiyatlarının bir an önce açıklanmasını beklediklerini söyleyerek, salgın döneminde gıdanın artan önemi göz önüne alınarak tarım kesiminin desteğinin arttırılması çok nettir. Her ne kadar Trakya çiftçisi yağışlar dolayısıyla İç Anadolu'ya göre şanslı da olsa kayıplarının kapanması kolay gözükmüyor. Buğday hasadı başlamadan bakanlığın buğday alım fiyatını açıklaması gerekmektedir dedi. Başkan Demir, Türkiye'deki hububat piyasasının dünyadaki pazardan etkilendiğini belirterek, bu yıl iç piyasada işleme dahil dokuz milyon yedi yüz elli bin ton buğday, sekiz yüz doksan bin ton arpa, iki milyon sıfır yetmiş üç bin ton mısır, iki milyon dokuz yüz kırk altı bin ton soya fasulyesi, bir milyon yüz kırk altı bin ayçiçeği tohumu ithalatı gerçekleştirildiğini açıkladı. Üreticinin buğday için ton başına iki bin iki yüz iki bin üç yüz lira fiyat beklentisi içinde olduğunu aktaran İYİ Parti İl Başkanı Ekrem Demir, iki bin yirmi bir bütçesinde çiftçiler için tarımsal desteğe ayrılan yirmi üç milyar Türk lirası, yap işlet projeleri için müteahhitlere ayrılan otuz bir milyar Türk lirası ile mukayese yapıldığında tarım kesiminin mağdur olduğu çok açıktır. Pandemi döneminde gıdanın artan önemi göz önüne alınarak tarım kesiminin desteğinin arttırılması çok nettir. Her ne kadar Trakya çiftçisi yağışlar dolayısıyla İç Anadolu'ya göre şanslı da olsa kayıplarının kapanması kolay gözükmüyor. Buğday hasadı başlamadan bakanlığın buğday alım fiyatını açıklamasında fayda var şeklinde konuştu. Demir, desteklerin zamanında ve gerektiği şekilde ödenmediğine dikkat çekerek, buğday, çeltik fiyatı, çiftçinin girdileri olan gübre, mazot, zirai ilaç, tarımsal ekipman, fiyat artışları göz önünde bulundurulup, ithal ederek yabancı üreticilere ödediğiniz fiyatların altında olmamalıdır. Çiftçinin buğday fiyatı beklentisi iki lira otuz kuruş, çeltik luna cinsi dört lira elli kuruş. Bu rakamların altında kalacak fiyat az sayıda kalmış ve zor şartlarda üretim yapmaya çalışan üretimi de üreticiyi de bitirir dedi.